Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün tarlaları ikileyeceğiz. Traktörümüzü çalıştırdım. Kaz ayağımı takacağım. Tarla ikilemeye gideceğiz. Çok otlanmışlar. Ee, iki üç gündür hayvana gidiyordum. Bugün benim için farklı bir şey olacak. Farklı bir iş olacak. Haydi başlayalım. Tarlaları ikileyelim sizlerle beraber. Şimdi hemen kaz ayağımı takayım. Tarlalara, tarlalara doğru yola çıkacağım. İnşallah güzel görüntüler sunarım. Plug'dan sonra ilk kat kaz ayağı olacak. Bunu iki, üç, dört yani çekebildiğiniz kadar çekebilirsiniz. Ee, şöyle bir laf var. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmazmış derler bizim burada. O yüzden tarlaya ne kadar emek ederseniz size o kadar çok geri dönüş sağlayacaktır. Şimdi bunu takalım. Hemen traktörümüze binelim. Doğru tarlalarımıza gidelim. Babamın yanından da geçeceğim. Babam bugün hayvanda. Eğer ki yetişebilirsem onunla da şöyle bir çay içebilirim. Erkenden bitirsem işlerimi. E, ya da oraya gitsem, o buraya geldiyse bakacağız bakalım, planlayacağız. Şimdi ne diyecektim ben? Evet. <laughs> Şunu söyleyecektim arkadaşlar. Ee, bizim kanalımızı biliyorsunuz. Ee, yeni izliyorsanız eğer bizde hayvancılık, çiftçilik, tarım adına her şey var. Doğallık, e, köy işlerine uğraşıyoruz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. Neyse, kısa hatırlatmadan sonra şunu taktıktan sonra yine sonra yola çıkabiliriz. Hadi. Bataryalarımız, kafa bandımız falan yanımıza alalım. Şimdi kazayağımızı göstereyim. Kazayağımız küçük bizim arkadaşlar. Ee, bunun için değil. Bu traktör için değil. Ama e, şu anda yeni kazayağların fiyatları aşırı derecede pahalı. Emektarın kazayağısı bu. E, bununla işte hafif hafif kollaya kollaya çekerek işlerimizi yapıyoruz. E, yoksa buna bir on üçlü gider aslında. E, ama bununla da idare edeceğiz. Şimdi e, malzemeleri aldım. Evet. Hadi bakalım şimdi yola doğru çıkalım. Önce babamın yanına gideceğim. Tam öğle arasına den getirirsem havada şöyle belki kazaya bile çekemeyiz. Hava yağacak gibi. En azından babamın yanında bir çay içeyim. Neyse. Şimdi kamerada en geniş açıyı aldım arkadaşlar. Şu anda geniş açıda. Bunu traktörde ilk defa kullanıyorum. Ee, güzelse yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bundan öncekinde bir düşük açıda kullanıyordum ki o bu sağları solları işte bunları tam almıyor. E bu güzel olacak herhalde. Haydi bismillah. Şöyle babamın yanına doğru, babamın yanındaki tarlalara doğru yola çıkalım. Hadi bakalım. Bismillah.
Bugün terlik sefası yapacağım. iki üç gündür koyuna gidiyorum. Ee, ayağım biraz acıdı. Ayağımda pek yara falan kalmadı ama ee, çatlaktan dolayı herhalde acıyor biraz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hatta şöyle bakın. Bir saniye. Yani yaram bu şekilde. Herhangi bir sıkıntı kalmadı. Küçük bir acıma var. Uzun yol yürüdüğüm zaman. Evet. Terlikle gideceğiz bugün. Şimdi babam bulunduğu tarlalara gideceğiz. Babamın bulunduğu yerdeki tarlalara gideceğiz. Giderken bir çayını içeriz. Bugün birazcık tarım işleri yapalım ya. Özledik tarla sürmeyi. Tabi Allah nasip ederse, hava yağmazsa. Bu arada da otel açılmış, arabalara bakın. Nissan Qashqai. Bizim de traktörümüz var ya. Evet, babam burada. Daha dur, daha yeni geldik psikopat. Bu niye kalmış? Ya. Ne oluyor lan?
Öyle.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun baba?
Ne oldu?
Buraya geleyim dedim önce.
İyi olmuş ya hava.
Ya yağacak gibi ya, yağmazsa bakarız. Şşt, ne yapıyorsun sen? Bağlamışsın gene. Ben hiç bağlamıyorum ya.
Oğlum yolculuğa geçiyor bir şey olacak.
Konuş. Çok sert bakıyorsun ha. Hava yağacak gibi.
Vallahi ben ana tencere ekmek yedim ya, sen yedin miydi?
Ben yedim yedim. Ben çay içersem diye geldim. Ondan ya.
Tamam, çay iç. Çayı da yeni demledim ben zaten.
Selamun aleyküm bakalım tekrar. Koyun kuzulamadı değil mi?
Yok. Ya çok yayıldı bu Nadas'la bu bizim hayvan çok kötü alışmış ya. Nadas'tan Nadas'tan Nadas'a gidiyor.
<laughs> Ben e ben hep araları yaydım baba, nadasları yaydım koyunlar iyi otla yesin diye. Araya da hiç koyunun giymediği yerlere giydim. Sen bağırıver, onlar kar etmezler. Değişik sesler çıkar. <laughs> Yapıyorum ben. Girmeyeler.
Hem hep Nadas'ların hepsini yayılmadan gelmiyorlar ha.
Ya öyle ama şimdi millet karartacak. Ta, sürüyor ama yenisi gelir ya. Bir haftaya çıkar.
Sürdükçe geliyor.
Evet.
Şimdi bir çay içelim bakalım. Oldu mu çay?
Vallahi yeni, daha kaba, yeni kabarıyor işte.
Ben de terlikleri giydim. Hem parmağım dinlensin hem şöyle bir tarlaları da kazaya çek.
Aslında sen terlik alman lazım. O pamuk ayakkabıyla olmaz ya.
Ya baba terlik almam lazım da terlik şey bu taş burayı vurunca acıtır terlikle. Ayakkabı gene iyi. Benim yaram acımaya motu da olmaz olmaz.
Motu da bir şey olmaz.
Benim parmağımın içi acıyor. Yani belki kemik daha bir şey olmadı ya. Ondan acıyabilir. Çatlak var dedi ya doktor.
Sen odun, odun nereden getirdin?
Odun o günü ta o tepeden getirdim. İsterse getireyim baya.
Yok yok var odun, ben odun iyi odun getirmemişsin sen.
Benim elcim kuzum şey yaş gibi biraz değil mi?
Yaş gibi.
Islanmışlar gibi. Bu ne diyecektim ya? Benim elcim kuzum geliyor mu sana?
Geliyor.
Valla.
Bu
Baba bir şeyler ver bak onu alıştıracağız. Bir bardak içsem yeter ya.
iç iç çay var.
Baba keçiler oraya iyice yer yapmışlar biliyor musun? İç, içinden çıkmaz.
Nereye?
Bir, hmm, bir bardak içeceğim ya.
Ağacın içine mi?
Şimdi motorda zaten çay susadır adam. Su içtikçe terler. Dırı tı tı tı.
Bak bunu bilemezmiş. Görüyor musun şeyin içinde bak.
E, psikopat baba.
Şişeymiş şey. Böyle kavanoz mavanoz hiç şansı yok. Nasıl?
Lastik ol. Silikon olacak ona. Lastik silikon.
Ya hayır bunu nasıl izliyor ya?
Cam mam.
Isırmış bak bunu görüyor musun?
Başka kim çekiyor kazaya? Herkes var mı?
Vallahi herkes üç dört motor var. Kim var? Osman Aga var. Usta Mehmet var. Bozkurt'ta da bir motor gülüyor ama bak bizim köylü.
Hmm, çay çok güzel.
Aktaralım bilmem.
Zamanı değil mi artık?
Ne?
Tarlanın. Geldi.
Sen beş dakikada çekeceksin oradan nereye gideceksin?
Oradan Dede Bayırı'na gidebilirim. Hadi görüşürüz baba.
Hadi hadi.
Eline sağlık.
Tamam hadi.
Ben şuradan çıkayım. Hava gene sakat da sen sen biliyorsun zaten. <laughs> Kaleye kaçarsın.
Şuradan ben yok ya baba.
Hadi görüşürüz bakalım. Ben bir gideyim bir bakayım olacak mı? Çamur mu? Vesaire. Hadi sağ olasın. Psikopat görüşürüz. Radyo çekmeye başladı. Hadi görüşürüz baba. Hadi görüşürüz.
Şöyle haydi bismillah arkadaşlar. Başlayalım. Tarlamıza geldik. Bakın otlanmaya başlamış. Şimdi önce şu çizikler var ya, onları dolduracağım. Ondan sonra dolana dolana e, ne kadar çok elersem toprağa ondan sonra süreceğim. Tabi şimdi buraya bir de taş temizlemeye geleceğiz biz. O batmıyor. Evet. Ama ne zaman olur bilmiyorum. Bugün bugün de taş çıkacak. Taş temizleyeceğiz, taş. Bir tane çıktı bile. Güzel oluyor, güzel. Şey, şarkılar aklıma geldi. Bu eskiden nasıldı onlar? Şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Şuradan gidelim. Ee, evet. Aklıma geldi. Gide gide bir sövde dayandım, dayandım, dayandım. Nasıldı? O kadar. O kadar arkadaşlar. Gide gide bir sövde dayandım, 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 yollarına boyandım. Ölem ben, ölem ben, kurban olam hiç. Öyle bir şey işte.
Oha. Yuh. Taşlara bakın ya. Bir de ben buradan taş attım. Neyse çok işimiz var. Çok. Bunlardan daha taş temizleyeceğiz. Hadi aslanım. Arkadaşlar çok sıcak ya. Kapıyı açtım. Çünkü benim şey yok. E, klima yok. Sadece hava üfleme olur ya. Ondan var. Kapıyı açtım arkadaşlar. Bayağı sıcak. Evet şimdi böyle döle dolanan sürüyoruz. Bakın. Burasını tekrar yastıklayacağız zaten. Evet, tarlanın bu kısmını bitirdim. Şurayı bir yastıklayayım. Diğer büyük tarlaya geçeceğiz bundan sonra. Yani beş teker olana geçeceğiz. Evet, hadi geçmiş olsun. Bu tarlayı bitirdik. Şimdi karşıdaki tarlaya gideceğiz. Ee, oh, evet. Çok kötüymüş burası. Şuradan da abinin tarlasından geçerken de sürelim. Çikolatalı gofret ne olmuş sana böyle? Şu bir de şu var. Bunu da sürdü mü tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi büyük tarlamıza geldik. Ee, ben şu araları bir kere dolandım. Bu çukurlar var ya, puluğun bitirdiği çukurlar. Bakın şu tarlada göstereyim. <clears throat> Şu çukurları kapattım. Çünkü traktörle kazaya çekip bu çukurdan geçerseniz sizi böyle böyle sallar. Ee, o yüzden önce oralara kazaya çekiyorum. Çukurları kapatıyorum. Puluk bitiş izlerini. Şimdi bunu dolana dolana halledeceğiz. Biliyorsunuz beni kam- benim kameraya koyduğum mükemmel bir yer var. Yine kamerayı oraya koyacağım. otuz x hızlandıracağım. Bu tarlayı kazaya çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Pulukta da yapmıştık onu. Puluk sürerken. Sarı çiçek sordum sarı çiçeğe. Oh, hadi bakalım. Şuradan çıkayım. Evet, tarlamızı bitirdik. Şimdi e, şu yamada var. Bunu süreyim. Burasını da bitireyim. Burası da fazla uzun sürmez. O arada da kameramı şarja takayım. Ee, yağmurda başladım. Başlayacak arkadaşlar. Tabii ki inşallah güzel olur. Şöyle bakın. Otları öldürdük. Ee, bir haftaya kalmaz yenisi çıkacak. İki, iki buçuk hafta sonra bir daha çekeceğiz. Böyle devam eden bir süreç. Oh, ben şu kabin içine gireyim. Yağmur başladı. Bakalım bakalım nasıl çekmiş, hızlandırma videosuna bakayım. Oh. Allah'a şükür bitirdik arkadaşlar. Ee, şöyle kameranın açısını biraz şöyle yapayım. Şimdi burayı da bitirdim. E, buraları zaten bitirdim. Şunları bir temizleyeyim. Ne diyecektim? Ben şimdi diğer tarlaya gitsem mi gitmesem mi karar veremedim arkadaşlar. Niye? E, çünkü az az yağmur yağıyor. E, çok da yağmadı aslında. Bakın şöyle motorun üstünde görüyor biliyorsunuz değil mi? Hemen ısladı. Oraya gitsem olur mu olmaz mı? Yolumun üstünde aslında. E, yolumun üstünde değil. <laughs> Çamlığın içinden geçeceğiz. O, o küçük bir yer. Orasını da bırakmak istemiyorum. Aslında otlanan yer orası.
Orasını da sürebilirim ya. Şunları bir temizleyeyim. Tertemiz olsun. Şimdi burası da bizim arkadaşlar. Burası <laughs> alemi tarlasının içine otları pislikleri attın diye yazanlar olabilir. Bu tarla da bizim. Burasını sürmüyorum ama çok burada verim olmuyor. Burası da da süreceğim. Aslında yeni aldık. Yani bununla şununla beraber yeni aldık diyebilirim. İşte böyle oldu. Güzel oldu. Burası da güzel oldu. Ee, evet, kaz ayağımızda bir sıkıntı yok. Hadi gidelim. Eğer ki babam bir arayayım ben. Babama bir sorayım. Olur oğlum derse öteki tarlaya da gideceğim. Ama oğlum hiç uğraşma. Ee, olmaz çamurlayabilir derse gitmeyeceğim. Bu çamurluklar da benim şeyimi bozdu ya. Yağsız kalmışlar herhalde. Ya da kumda çok tozda çalıştığımız için bak. Heh, takılı kalıyorlar arada. Evet. Hadi gidelim bakalım. Bismillah. Evet. Hava açık arkadaşlar. Gideceğim ya. Babama da sordum. Oğlum kazayağını takmış ki git dedi. Ee, neresi biliyor musunuz? Bakın. T orası. Şu ormanın tam altında bir tarla var orası arkadaşlar. T oraya gideceğim. Şimdi şu köy içine bineyim. Ondan sonra yavaş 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 gideyim. Orasını da bitireyim. Benim tepe lambasını taktırmadan şuradan. Evet. Bu ormanın içinde bir tarla arkadaşlar. Abo! Bu ne? Ota bakın arkadaşlar. Eyvah eyvah. Bu nedir daha? Buraya hiç koyun gelmiyor. Zaten burası çok ters, gelmesi de imkansız da. Vay anam, bizim bokluktan dolayı oluyor böyle. Bu koyun gübre atıyoruz ya arkadaşlar. Koyun gübre attığımız için tarlalardaki otlar bu derece büyüyebiliyor. Şuna bakın, aynı ekmişin gibi. Şimdi ben burayı aslında geç kalındı ya. Ee, şöyle bir karıştırayım. Kendine getireyim. Haydi bakalım. Şu iki taşı da atayım. Bunları unutmuşum. Şöyle. Bana şimdi zararı olacak bunların. Burada kenarda kalsın, ağır. Sonra atıveririz onu.
Bir daha kazaya çekiyorum. Evet. Aman aman aman. Oh. Oh. Evet. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, sonuç bu. O kadar çok yeşillikten sonra anca bu kadar oluyor. Ee, geç kaldık. İşin açıkçasını söyleyeyim. Koyun kırp işte ee, birkaç günde ayağımızı kestirdik. O ara gelemedik birkaç zaman. Ama sıkıntı yok. Buna ben bir daha kazaya çektiğim zaman yeşillenmeyi durdururuz. Toprağı da zaten tam tavında sürdük. Ee, bu kadar ot olmaması gerekiyordu aslında ama dedim ya, yapacak bir şey yok. Ee, buna şükür gene hallettik. Şimdi karnım acıktı, eve doğru gidelim. Evde videoyu kapatırız arkadaşlar. Sonuç bu. Haydi bakalım. Evet, şu kazayağımızı boşandıralım çünkü ee, şimdilik kazaya çekmeyeceğiz. En azından taşları temizlemeden çekmeyeceğiz yani. Çok toz olmuş traktör be. Dengeli bir biçimde durduğunuz zaman hiç zorlanmadan çıkartabiliyorsunuz. Kol sıkmış yalnız. Bu niye böyle oldu? Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle şuraya bir oturayım. Videoyu bitireceğim. Fiillerin başına oturup bitireyim. Şimdi tarlalarımıza kazaya çektik. Yağmur yağarsa eğer yeniden yakın vakitte yeniden çekeceğiz. Biraz geç kalmıştık işte, ayağımı kestim dedim ya. E, koyun kırktık. İşler derken e, biraz fazla otlanmış tarlalar ama güzel oldular. E, inşallah birkaç kere çektiğimiz zamanda da güzel bir sonuç elde edeceğiz.
Fiğlerin biçimi olacak arkadaşlar. Şimdi değil ama hava açıldıktan sonra, hava açık göstermeye başladıktan sonra fiğlerimizi biçeceğiz. Bunlar bizim kışla koyunlara koyacağımız yiyecekler. Ee, bakın bu kadar oldular. Boyunu görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle göstereyim. Ondan burada videoyu bitireyim dedim. Allah şükür derya deniz. İnşallah Rabbim biçmek nasip etsin. Ee, bu taraf kötü. Bu aylarda dolu olma ihtimali falan yüksek. Bugünlerde hele işte gün dönümü vakti falan. Ee, sağ salim hava açar, güneş çıkarsa buraları da biçeceğiz. Yani benle e, bir köyde bir e, ailenin, bir çiftçinin, e, bir çobanın, bir işte e, ne bileyim her şey var. E, yaşamaya çalışıyorsunuz. Yaşamaya çalışıyoruz. Sizlere de bunları göstermeye çalışıyoruz. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yeni videoda görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yeni izliyorsanız da abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Teşekkür ederim. Allah'a emanet. Evet, bugünlük işimizi bitirdik. Görüşürüz.